E Y T yasası milyonları emekli etti. Peki ünlüler cephesinde durum nasıl? iki bin yirmi üçte yürürlüğe giren E Y T düzenlemesi milyonlarca kişi gibi pek çok ünlü isme de erken emeklilik yolunu açtı. Kimi kendi ağzıyla emekli oldum dedi, kimi prim gününü tamamlamayı bekliyor, kimi de yıllardır sektörde olduğu için zaten hak sahibi. Listenin başında Burcu Esmersoy var. Yaklaşık altı yıldır E Y T'liyim açıklamasıyla tartışmayı başlatan Esmersoy gözleri diğer ünlülere çevirdi. Ebru Şallı iki bin yirmi üç yılında E Y T'den emekli oldum, maaşım bağlandı diyerek bunu açıkça duyuran ilk isimlerden biri. Cem Yılmaz ve Özlem Yıldız da emekliliğini doğrulayıp aldığı maaşı da paylaşan isimler arasında. Teoman E Y T bana da vurdu sözleriyle düzenlemeden yararlandığını esprili bir dille anlatmıştı. Emre Altuğ ise E Y T'li olduğunu ancak prim gün sayısını tamamlayamadığını söylemişti. Bir de yıllardır sektörde oldukları için E Y T şartlarını karşılayan ve emeklilik hakkına sahip olduğu bilinen ünlüler var. Bu isimlerin başında tarkan, Demet Akalın, Ebru Gündeş, Kenan İmirzalıoğlu, Haluk Levent ve Demet Şener geliyor. Peki sizce listenin devamında başka hangi ünlüler vardır? Yorumlara yazın.